Solak futbolcular neden sağlak oyunculardan daha fazla ön plana çıkıyor? Solak futbolcu, meşhur sol ayak, ters ayaklı sağ açık. Bu gibi terimler her zaman taraftarlar açısından en ilgi çekici kişilerdir. Solak bir futbolcunun yaptığı hareketler veya attığı goller sağlak oyunculara göre her zaman daha çok seyir zevki verir. Solak insanlar dünyanın sadece yüzde onunu oluşturuyor. Bu bile normal hayatta az rastlanan bir durumken bir de futbolda rastlamak daha da zor. Bu yüzden insanlar alışık olmadıkları bir şey izlediğinde her zaman daha fazla heyecanlanır. Doğuştan mı gelir bilinmez ama solak futbolcular sanki ayrı da bir yetenekli oluyor. Mesela solak stoper bulmak çok zordur veya Türkiye yaklaşık kırk senedir falan sol bek bulamadı ki Ferdi Kadıoğlu sağlak olmasına rağmen sol bek oynuyor. Aslında sol ayaklı futbolcuların ilgi çekmesinin hiçbir nedeni yok. Sadece algıdan ibaret. Ben size bugün yağmur yağacak desem gün boyu yağacak mı diye beklersiniz. Belki de meteorolojiye bile inanmazsınız. Aslında sadece algı yaratıyorumdur. Sol ayaklı olmak, üstüne bir de yetenekli olmak illüzyon gibidir. Sağ ayaktan bir farkı olmadığını bilirsin ama bir başkadır izlemesi. Peki solak futbolcu denilince senin aklına ilk kim geliyor?